Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Utku İnal Özdoğan. Kendisi U T E kurucu ortağı ve kalite müdürü. Hoş geldiniz Utku Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ismim Utku. iki bin on üç yılı İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği mezunuyum. iki bin on üçten beri sivil havacılık sektöründe çeşitli firmalarda çalıştım. Ee, aslen Ankara doğma büyümeyim. Ama tabii ki sektör şartları ge- gereği İstanbul'da ikamet ediyorum.
Hı hı.
Önce Ankara'da bir süre, iki iki buçuk sene gibi bir süre Ankara'da çalıştım. Ondan sonra Türkiye'nin en büyük sivil havacılık firmasına İstanbul'a geldim. Bir, bir buçuk sene kadar orada çalıştım. Sonra Türkiye'nin en büyük özel havayollarından bir tanesinde iki üç sene kadar çalıştım. Ve en sonunda kendi şirketimi kurmakla, kur, kurmuş olarak buldum kendimi.
Hı hı.
Üç ortak olarak yola başladık. Şimdi ortak sayımız değişti, orası ayrı konu ama üç ortak olarak yola başladık. Ve Türkiye'de yapılmamış olan, bizim çapımızda yapılmamış olan daha doğrusu bir iş yapmak için başladık. Bu sivil havacılık alanında uçak parçası tamiri işlemi yapmak istedik.
Hı.
Ee, iki bin on dokuzun Şubat ayında kurduk şirketimizi. iki bin yirmi yılından itibaren de Avrupa Birliği tarafından da onaylı olarak uçak bakım hizmeti, uçak parçası bakım hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Ee, Son iki bin yirmiden beri de kendi şirketimde kalite müdürlüğü görevinde hem ortağım hem de kalite müdürlüğü görevini sürdürüyorum. iki bin yirmi iki yılından itibaren biraz daha yapımız değişti, büyüdük, büyümeye de devam ediyoruz. Oradaki hala ama kalite müdürlüğü görevini bir süre daha götürecek gibi gözüküyorum.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz ve tebrik ediyoruz sizi Utku Bey.
Teşekkür ediyorum.
Ama neden bu sektörü seçtiniz? Neden bu meslek?
Aslında ilk başta uzay üniversiteye girerken bizim gençlerin çok büyük bir tercihi olamıyor. İşte ben mühendis olmak için doğmuş, mühendis olmak için büyümüş bir insandım.
Hı hı.
Hangi mühendisi yapacağım olaydı. Babam mimardı ama ben mimar olmak veyahut da inşaat mühendisi olmak istemiyordum. Onun yerine kendi yolumu havacılık ve uzay bilimleri mühendisliğinde istiyordum. Bunun için de çok kısıtlı, iki bin yedi yılında çok kısıtlı tercihim vardı. Birisi ODTÜ, birisi İTÜ. İTÜ Uzay Mühendisliği kazandım ve
Hı hı.
uzay mühendisliği yaparken uçak mühendisliği üç aşağı beş yukarı, uçak mühendisi arkadaşlar bazen e, kızıyorlar bize ama üç aşağı beş yukarı derslerimiz aynıdır. Onlar biraz daha yüksek puanla girerler bize, bizim bölüme. E, ondan sonra da sivil havacılıkta çalışmak istediğimi, bölüm süresince, okuduğum sürece sivil havacılık sektöründe çalışmak istediğime karar verdim ve bunun için de neler yapabilirimi düşündüm.
Hı hı.
Ee, tabii ki ilk etapta askerliğimi yapmam gerekiyordu. Askerliğimi yaptım ve ondan sonra Ankara'da bulunan bir şirkette sivil havacılıkta başladım.
Hı hı.
Ee, tamamen aslında bir tutku demeyeceğim. Bir tutku değil ama bir tercihti. Tercihimin sebebi de evet, Türkiye'de çok yeniydi o zamanlar. Çok revaçtaydı. Hala yeni, hala dünyada revaçta bir sektör havacılık ve uzay mühendisliği. Ee, bundan dolayı da tercihimi bu yönde kullandım zamanda.
Çok güzel. Peki, eee, şu an, eee, uçak parçaları tamiri dediniz değil mi yaptığınız şey?
Doğrudur.
Eee, bu hizmetlerinizden de bahsedelim mi? Detaylı olarak çalışmalarınız nelerdir?
Tamam. Ee, bizim şu anda biz en büyük işimiz kompozit parça tamiri. Ee, uçak yüzeylerinin neredeyse tamamında kompozit malzeme kullanılıyor.
Hı hı.
Kompozit malzemeler iki farklı malzemenin bir araya, iki veya daha fazla malzemenin bir araya getirerek oluşturduğu farklı yapılara kompozit malzeme diyoruz. En büyük örnekleri işte uçak, uçak yüzeylerinde. İşte bilirsiniz uçağın burnu, radom dediğimiz uçağın burnu ki bizim lokomotifimizdir, ana, ana parçamızdır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, naçizane Türkiye'deki birçok firmanın radomlarını biz tamir ederiz.
Hı hı.
Ee, sonra işte kanatların üstünde oynayan yüzeyler vardır. Bu yüzeylerin tamirlerini yaparız.
Hı.
Bunlar spoilerlar, flaplar, slatlar. Onun haricinde bir de ikincil bir işimiz de kabin içinde e, uçak koltuk tamiri yapıyoruz.
Hı.
E, son bir tane yaptık. Bugün yarın uçağa takılacak. Onun da yeni yap, yeni başladığımız bir bölüm. Onun da uçağa takılışını heyecanla bekliyoruz.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi ana, ana işimiz kompozit tamiri. Bunun yanında gerekli olduğu süreçte havayolu firmalarına mühendislik hizmetlerini de sağlıyoruz. Örneğin işte bu koltukların mesela takılması gerekirken bir planlama değişikliği oluyor uçakta. Bu planlamanın yapılmasını, e, gerekiyorsa taktırılmasını da sağlıyoruz.
Hı hı.
Hmm, Şu anda yirmiye yakın kişilik bir ekibimiz var. Bunun on tanesi atölye çalışanı, on tanesi işte bizim sektörün biraz kalite yükleri çok fazladır. Kalitesi olarak çok iyi, nasıl diyeyim, hem mevzuat olarak hem de e, beklenti olarak yüksek kalite standartlarını vermemiz gerekiyor müşterilerimize.
Hı.
Bunun için hem aşağıda yani atölyemizde çalışan çok fazla sayıda arkadaşımız var.
Hı hı.
Hem de yukarıda bunu destekleyecek ofis işleri dahil olmak üzere kalite, mühendislik, planlamayı destekleyecek bir grubumuz var.
Hı hı. Hı.
Bu şekilde işlerimize devam etmeye, en yüksek kalite standartlarında devam etmeye daha doğrusu diyeyim, çalışıyoruz.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teş- teşekkür ediyorum.
Eee, peki, eee, bu noktada şimdi çok da güzel bir, eee, sektör aslında, farklı. Eee, tesadüf oldu dediniz, çok da böyle tutkulu değilim dediniz ama sonrasında, eee, severek yaptığınız belli oluyor.
Şu, an, şu anda şu anda tutkuluyum.
Evet, şu an severek yaptığınız çok belli. Eee, peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Ee, Aslında meslektaşlarımızdan ve rakiplerimizden ayıran özellik bizi bence risk alabilmemiz.
Hı hı.
Ama bu riskleri de nasıl diyeyim, emniyetli çerçevede alabilmemiz.
Hımm.
Çünkü tabii ki kontrollü.
Daha kontrollü.
Yani çoğu insan bugünkü evet hayatımıza şey girdi işte ben startup'ımı kurayım, devam edeyim, büyüyeyim gibi bir görüş çoğu gençte, çoğu arkadaşımda, çoğu insanda var. Ben kendi işimi yapacağım diyen çoğu arkadaşımız var. Ancak o cesaret çok farklı bir şey. Onun da cesaretinden de ziyade sonraki adımları hesaplayabilmek çok farklı.
Hı hı.
Asıl bizi de ayrıştıran, beni de ayrıştıran e, bence o risk alabilirlik seviyem.
Hı hı.
Herkes hayatı için belirli riskler alıyor. İşte e, sokakta yürümek de belirli risk. İşte araba kullanmak da belirli bir risk. Ama e, tamamen bir şirketi ki ben Türkiye'nin ilk beş yüzünde de değil, ilk otuzunda çalıştım hep. Hani hiç böyle küçük bir firmada da çalışmadım do- doğruya doğru bakarsak.
Hıı.
Ee, top otuz firmadan çalışmışken gidip de bırakıp orayı kendi işini yapmak gerçekten bir cesaret ve bir planlama şeyi.
Evet.
Bence bizi, beni, bizi ayıran tek şey de bu risk alabilirlik. Biz bir de e, işimizi yaparken bizim işimiz hep uçak parçası, uçak tamiri. Uçak dediğin anda hep bizi hep böyle havaalanlarına yerleştirirler.
Hı hı.
Çünkü uçak eşittir havaalanıdır. Biz bu işi aldık, havaalanı dışında yaptık.
Hı hı.
Evet, ilk değiliz, ilk örnek değiliz.
Hı hı.
Ama son belki Türkiye'nin son on yılında, belki on beş yirmi yılında ilk örneğiz.
Hıı.
Ee, yenilikçiyiz.
Hı hı.
İşte bunu bir özel havayolu şirketi demişti. Biz başlatmadık ama biz değiştirdik.
Hı hı.
Biz bakımcılığı biz başlatmadık ama biz değiştirmek hedefimiz var. Ee, böyle olunca da bu, bu bizi bence beni bizi rakiplerimizden ayıran en e, güzel nokta oldu.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman işte araba kullandık ama emniyet kemerimizi taktık. Hiçbir zaman emniyet yapmadık. Araba kullandık ama arabamızın bakımlarını düzenli yaptırdık. Hepimiz bunu yapıyoruz. Ee, biz de ben de bir adım atarken o adımı atmadan önce işte yüz tane ihtimal düşünüp ya yüz birinci daha bir ihtimal varmış.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da sadece tek başıma değil, işte ortaklarımla, arkadaşlarımla, yeri geliyor hiç tanımadığım bir insana danışarak da aa, yüz birinci fikri devam ettirebildik.
Hı hı. Hı hı.
Ee, son bizden sonra piyasada e, bu işi yapmaya cesaret edenler de oldu. Bu da bizi mutlu etti.
Hı hı.
Açıkçası biz bunları rakip değil, bize destekçi olarak gördük.
Hı hı.
Ee, onlarla da güzel ilişkiler kurmaya çalışıyoruz, devam ediyoruz. Ee, Biz Türkiye'de sivil havacılığın büyümesi ve işte Avrupa'dan şu anda bize kaydı. Bizden bu doğuya kayacaktır. Çünkü maliyetlerin artışından dolayı bize kaydı. Biz burada tutmak istiyoruz bunu.
Hı hı.
Burada tutmak için de her şeyi yapacağız. Bunun için de gerekli riskler, gerekli adımlar neyse de almaya devam edeceğiz, ed- ediyoruz da.
Evet, umuyoruz ki her şey en kısa zamanda gönlünüzce olsun Utku Bey.
İnşallah.
Eee, peki geleceğe dair de konuşacak olursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir? Vizyonunuzdan da bahseder misiniz?
Ee, şimdi şöyle bir araştırma yapıldığında tek sektörde kalan şirketlerin çoğunun iki nesille gelmeden e, iflas ettiği görülmüş.
Hımm.
E, bizim tek sektörümüz şu anda yaptığımız işlerden bir tek şeyimiz havacılık. Ve havacılık içinde de belli bir iş kolundayız. İş kolu dediğim buradaki havacılık, uçak ta- parçası tamiri, uçak bakımı. Se- sektörün genel olarak adı bakımı. Benim kişisel hedeflerimden bir tanesi sadece havacı olarak bilinmemek.
Hı hı.
Ee, tabii ki bunu şunu diyemiyorum işte bunun yanında da şunu yapalım, bunun yanında da bunu yapalım değil ama yeri gelince işte misal turizmde mi bir açık var? Yenilik gereken bir durum var. İnşaatta mı bir yenilik gereken durum var? Açık var. Veyahut da hiç eğitimde mi? Bir kolumuzun buralara uzanması lazım. Başka bir kolumuzun başka bir yerlere uzanması lazım. Bu kendi şu anda kurduğum şirkette olur, kendi bireysel bir şekilde olur. Ben şunu istemiyorum. Ya evet bu, bu arkadaşlar hani hedefim şu değil. Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi olmak, Avrupa'nın en büyük firmalarından bir tanesi olmak tabii ki hedefimde var. Ancak e, şunu da diyemiyorum. Sadece bununla büyüyeyim, sadece bununla anılayım da isteyemiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, ben bir babayım neticede. E, çocuğuma bir şekilde bunların hepsinin, çalışmalarımın hepsi çocuğuma.
Hı hı.
Tabii ki kendi hayatımızı yaşamak da bir şeyi ama çalışmalarımızın hepsi çocuğuma. Çocuğumuza böyle al bu elinde bir bomba, buna ne yaparsan yap değil. Burada bir sürü bir tercih dünyası var. Bu dünya arasından büyütebileceğini ve hatta yenisini sen de ekle verebilmek.
Hı hı.
Ee, onun için de tek bir alanda sınırlı kalmayıp birden çok alanda faaliyet gösteriyor olabilmek benim yegane isteğim, amacım, hedefim.
Çok güzel. Umuyoruz ki her şey gönlünüzce olsun Utku Bey. Gerçekten, eee, hem sektöre katkıda bulunmak hem de geleceğe dair de, eee, sürdürülebilirliği sağlamak çok çok önemli ve değerli. Eee, umuyoruz her şey gönlünüzce olur.
İnşallah.
Eee, ki peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Ee, şu aralar bu en büyük soru işaretlerimden benim kafam, kafamda. Çünkü genç arkadaşlarımız biraz Bizim neslimizdeki gibi değiller. Biz biraz daha çalışmak, biraz daha aktif olmak, biraz daha işte
Hı hı. Daha aktif olmak. Onlar biraz daha, eee, kolay gibi istiyorlar sanki.
ya öyle diyemeyeceğim. Şimdi her böyle kötü denilen nesil hep daha fazlasını katmış dünyaya. Hani kötü diyemeyeceğim.
<clears throat> Aslında onların, eee, zamanındaki, eee, gelişimlerden dolayı böyle.
Bu, bu evet.
Bizim zamanımızda teknoloji bu kadar ilerlememişti. Şu anda çocuklar, eee, teknolojinin içine doğuyorlar.
Kesinlikle katılıyorum.
E, bu da biraz onların tabii aktif olmasını, eee, geride bırakıyor.
Kesin,
Daha böyle her şeye kolay ulaşabiliyorlar. Eee, yapay zekâ gibi bir gerçeklik de var artık. Bundan sonrasında neler olacak onu da bilmiyoruz. Tabii ki hayrımıza kullandığımızda bu çok güzel bir şey.
kesinlikle.
Eee, ama dediğiniz gibi bizler daha sahada, eee, deneyimleyerek, tecrübe ederek, o sahanın tozunu yutarak, eee, bugünlere geldik. Eee, umuyoruz ki onlar da bu şekilde bile olacaklarsa yine, eee, bu yönde pişsinler, gelişsinler, eee, tecrübe edinsinler.
Aynen. Tam olarak onu söylemek istiyorum. Bu arkadaşların sahanın tozunu yutmasına gerek yok ama bir şekilde bir toz yutacaklar.
Evet.
Bu tozun farkında olabilen insan bir iş yapmaya şey yapsın.
Evet. Hı hı.
Bu toz işte sizin burada, siz bu stüdyonun tozunu yutuyorsunuz.
Evet.
Biz gidiyoruz sahada, işte ben yıllarca uçak bakımında çalıştım. Uçak üzerinde, benim uçak üzerinde çalışmam yok ama işte e, hangarlarda çalıştım, atölyelerde çalıştım. Ve buranın farklı, evet ben belki hiç işte kompozit tamirin en büyük noktasından boya zımparası yapmadım veyahut da boya yapmadım.
Hı hı.
Ama bu boyanın nasıl bir fiil bulunup gördüm.
Orada bilfiil bulunup gördünüz.
Şimdi bunu da daha iyi nasıl yapılabilirin araştırmasını yaptım.
Hı hı.
Ee, bu arkadaşlar sadece benim yeni nesile işte kimler bu mesleği yapabilir? Herkes yapabilir. Kimsenin yapamayacağı, ben benim bence bir insan gerçekten istediğinde her şeyi yapabilir.
Evet, tabii ki. Çok doğru.
Ama işte bu arka bunu bu işi yapabilecek arkadaşlar, evet belli bir süre ben bu tozu yutacağım ve bu toz belki bana zevk verecek.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bilen kişiler bence bu mesleği veyahut da herhangi bir mesleği, gerçi çok genel konuştuk ama herhangi bir mesleği yapabilmeli.
Hı hı.
Ee, bu tozu yutmak istemeyen yeni nesil arkadaşlarım birazcık daha bu tozu yutmak istemiyorlar. Birazcık daha hızlı olacağını düşünüyorlar bazı şeylerin. Sadece onlara da tavsiyem kendilerini yavaşlatsınlar.
Hı hı.
Hepimiz belli bir noktadan geçtik. Bilgi evet çok değerli ama tecrübeyle bilginin kesiştiği yer asıl zaten başarı oldu.
Hı hı. Başarı orada saklı.
Başarı dediğimiz nokta bilgiyle tecrübenin kesiştiği yer.
Hı hı. Orada saklı.
Bu da böyle araştırmışlar, şey yapmışlar. Maalesef ki otuz beş kırklı yaşlarda Yeteri bilgi ve yeteri tecrübeye ulaşıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Onun için de yavaş olmak sorun değil.
Biraz daha sabırlı olmalılar.
Sabır ol. Aynen öyle. Kesinlikle.
Biraz daha, eee, böyle çok acele etmeden, eee, zamana yayarak, eğitimlerle kişisel gelişimlerini de destekleyerek, eee, bu yolda ilerleyebilirler.
Aynen.
Çok da güzel bir sektör.
Bizim sektörümüzün bir de güzelliklerinden bir tanesi hem regülatif olarak eğitimlere zorunluyuz.
Hı hı.
Hem de bu eğitimler aslında zevkli zevkli eğitimler.
Hı hı.
Ee, hem de her zaman hem iş olarak sana bir şeyler katabilen eğitimlerimiz de var.
Hı hı.
Zorunluluktan verdiğimiz.
Hı hı.
Ee, hayat olarak da katabilen şeyler var.
Hı hı.
Bunu gerçekten isteyen birisinin bu sektörde, ki havacılık sektörünün en güzel noktası, ben hep şöyle adlandırırım. En alt kademeden en üst kademeye bütün çalışanların İngilizce bildiği bir sektör düşünün. Yani gerçekten sosyo-kültürel seviyesi çok yüksek bir sektör.
Hı hı. Evet.
Ee, bu ve de insanlar dünyayı geziyorlar. Çünkü genellikle bütün arkadaşların işte hava yollarında çalışmış, şurada çalışmış, burada çalışmış, görev için gitmiş, şunun için gitmiş, bunun için gitmiş.
Hı hı.
Dünyayı da gezen bir tecrübe.
Anılar, tecrübeler.
Ve bu tecrübeler hem onların kişisel olarak gelişmesine hem iş olarak gelişmesine şey olacak.
Tabii.
Ama bu sizin dediğiniz gibi sabır.
Çok doğru. Biraz daha, eee, dediğimiz gibi yine evet sabır ama, eee, o sürü süreçte de tabii ki pes etmemek lazım.
Kesinlikle.
Yani yılmamak lazım. Eee, sabrın sonu selamet deriz her zaman ama o sabrın sonu gerçekten sizin gibi böyle başarılı yolunda ilerleyen kişiler, eee, olmalarına sebep oluyor. Sonra kendi kurumlarını açıyorlar, sizin gibi firma sahibi oluyorlar ve yollarına bir şekilde devam ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz Utku Bey geldiğiniz için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Bundan sonrası için de başarılarınız daim olsun. Ama programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ee, aslında çok çalışmak, evet, bizim günümüzde beklenen bir şey değil. Günümüz için de çok zor bir şey. Çok çalışmanın dengesi, çalışmanın dengesini bulabilmelerini öneririm insanlara. Çalışıp aileyi de bir yanda dengelemek, arkadaşları sosyal hayatta bir yanda dengeleyince aslında o çalışma süresi ne kadar az olsa da daha verimli çalıştığından daha çok şey yaratabildiğini şey yapıyorum. İnsanlara tavsiyem bu dengeyi sağlayabilsinler. Umarım da sağlarlar.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Utku İnal Özdoğan bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.